Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Ben A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 27 Ocak Perşembe günü, yani yarın gelecek olan ürünler bizim buradaki A101'e erkenden geldi ve ben de çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yarın gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Cem markasının Nero midi ürünleri gelmiş. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın. Bunlar böyle 26 santim çapında, şu şekilde 2 yıl garantili böyle midi ürünler. Bunlar gerçekten renkleri gerçekten çok güzel, böyle neon renklerinde. Şöyle bir tava. Fiyatları ise ne kadarmış? 65 lira bunların fiyatları. Şu şekilde göstereyim. 26 santim çapında böyle tavalar. Bir de böyle sahan gelmiş. Bu sahanın da böyle 24 santim çapında. Bu da böyle 2 yıl garantili. Cem Nero markası. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları dediğim gibi 65 lira. Bunlar midi ürünler olarak geçiyor. Gerçekten güzel renkleri, cıvıl cıvıl renkleri var böyle. Hemen burada ise bakın fırın tepsisi de gelmiş. Bu da 26 santim çapında şöyle bir fırın tepsisi. Bunun da fiyatı 65 lira. Bunlar böyle midi ürünler olarak geçiyor. Şöyle alt tabanını da göstereyim sizler için. Bakın şu şekilde. 2 yılda garantileri varmış bunların, bilginiz olsun. Hemen şuraya bakalım. Burada ise Rock markasının şöyle makasları var. Şöyle makas çeşitleri rengarenk, farklı farklı renklerde makaslar var. Şu şekilde fuşya rengi, farklı renkleri de var tabii ki. Hemen göstereyim. Bakın şöyle bir beyaz rengi de var. Evet şöyle. Bunların böyle tane fiyatı ise 9 lira 95 kuruş. Dediğim gibi farklı renklerde çok güzeller. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden Nehir markasının bakın bu şekilde kaşıkları falan gelmiş. Kaşıkları, çatalları, bir de servis kaşıkları gelmiş. Hemen şöyle göstereyim sizlere servis mutfak gereçleri. Şöyle bir kevgiri var. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın kepçesi var. Kepçe de bu şekilde. Spatulası.
Bakın şöyle kevgir. Farklı farklı ürünleri var. Tabii ki dediğim gibi kevgir, spatula, kepçesi, bir de şöyle servis kaşığı var. Hemen onları sizlere göstereyim. Bakın bir de şöyle servis çatalı var. Bunlar da gayet güzel ürünler. Fiyatlarına da hemen bakalım beraber. Şu şekilde. Fiyatları ise bakın 34 lira 95 kuruş tane fiyatı tabii ki. Hemen burada ise tekrardan Nehir markasının şöyle çay kaşığı var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle gösterebilirsem. Böyle bir değişik bir modeli var. Böyle üstten alttan böyle çentikli bir modeli var. Bir de bunların böyle bir düz modeli de var. Şu da böyle düz model oluyor. Hemen şu şekilde göstereyim. Şimdi ben sizlere zaten örneğini çıkartıp birer tane gösteririm. Bu çay kaşıkların tane fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Hemen bir de Nehir markasının şöyle tatlı kaşığı ve çatalı var. Dediğim gibi tatlı çatalı ve tatlı kaşığı var. Bunlar da böyle iki desende geliyor. Şimdi zaten gösterdikten sonra hemen sizlere örneğini çıkartıp gösteririm. Şöyle bir dediğim gibi böyle bir çizgi var üstünde, böyle bir çentik tarzında, bir de şöyle sadesi de var. Bakın çatallar ve kaşıklar. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı. Fiyatları ise şöyle göstereyim hemen. 6 lira 95 kuruş tane fiyatı. Hemen burada ise bakın yemek kaşığı ve yemek çatalı var. Onları da hemen göstereyim. Bunlardan da böyle iki modelde var. Bakın burada daha net görebiliyorsunuz modelini. Bir de şöyle sade olanı var. Bu da böyle sade, düz. Bu sadesi daha bence şık, daha güzel duruyor. Fiyatları ise tatlı kaşığı, yemek kaşığı ve yemek çatalının fiyatı 7 lira 95 kuruş bunlardan. Hemen çıkartıp sizlere yakından da göstereyim. Bakın şu şekilde sizlere bakın göstereyim. Şu üst ve alt kısmında böyle bir çizik var. Böyle bir modeli var. Bir de şöyle bir sade modeli var. İki desende gelmiş. İki modelde. Dediğim gibi bunların tane fiyatları değişiyor. Gayet güzel ve şık görünüyor. Nehir markası da gerçekten kaliteli bir marka. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden fon perde var. Şu fon perdeyi de göstereyim sizlere. Ölçüsünü de hemen söyleyeyim. Ölçüsü ebatı ise 140'a 280 olarak geçiyor. Şöyle farklı böyle kremsi bir rengi var. Bir de şöyle bu da kahve tonlarına kaçan bir rengi var. Böyle hafif böyle desenli, gayet güzel böyle parlak duruyor. Güzel böyle bir rengi var.
Şu böyle sütlü kahve tonlarında. Bu da böyle krem tonunda. Şu daha böyle parlak. Daha güzelmiş bu. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise 29 lira 95 kuruş. Gayet uygun, iyi. Bu şekilde son perdeler. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden şöyle termoslar geliyor. Bunlar da gayet güzel. 1 litrelik böyle termoslar. Bunların böyle fiyatları ise 59 lira 90 kuruş. Şöyle hemen göstereyim. Bakın böyle bir deseni var. Gerçekten çok güzel. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Bir de farklı desenleri de var. Şunu da göstereyim. Bu da gayet güzel, böyle mor çiçekli bir deseni var bunun da. Hemen diğerlerini de göstereyim. Göstermeye çalışayım. Bakın şöyle bir. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Dediğim gibi 1 litre kapasiteli termoslar. 59 lira 95 kuruş. Şu şekilde gayet iyi. Şimdi soran arkadaşlar olacak. İçi metal mi yoksa camdan mı? Hemen ben içinde açıp sizlere yakından göstereyim. Arkadaşlarım şöyle çıkartıp içini açtım. İçi camdan oluşuyor. Şöyle şu şekilde göstereyim hemen, bakın. İç kısmı cam, dış kısmı ise böyle plastikten yapılmış. Gayet iyi, güzel. Bu şekilde kapatalım ve diğerlerini de göstereyim sizlere. Bu da bu şekildeydi. Hemen diğerine de bakalım. Sizlere bütün desenlerini göstereyim ki en azından sizler için de böyle bir fikir olmuş olur. Beğendiğiniz ürünleri hemen erkenden gidip alırsınız. Şöyle. Bu da böyle gayet güzel. Üstüne kahve yazıyor. Bir diğer deseni ise bu şekilde. Bakın bu da böyle gelincik desenli. Gerçekten çok güzeller. Bakın bir de şöyle borosilikat kupalar var. Üçlü bir şekilde hemen sizlere şöyle göstereyim. Bunlar da böyle ısıya dayanıklı kupalar. Fiyatları ise üçlü bir şekilde tabii ki 34 lira 95 kuruş şu şekilde. Hemen bir de şöyle yarın gelecek yine ürünlerden bu şekilde bakın tabaklar var. Bunlar da gayet güzeller. Hem çerezlik olarak hem de kahvaltı olarak da kullanabilirsiniz. Çok şık böyle kaktüslü farklı desenleri de var. Şöyle bakın bu da böyle kuşlu, flamingolusu var. Gerçekten güzeller. Bu desenler de var. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir de mavi. Bu da gayet güzel. Hemen diğerlerine de bakalım farklı var mı diye. Evet, sadece bu desenler de varmış.
Bunların da fiyatları şöyle göstereyim. 6 lira 50 kuruş tane fiyatı tabii ki. Yine yarın gelecek olan ürünlerden kulplu pipetli cam bardaklar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle farklı farklı renklerde. Bunların da bakın şöyle farklı renkleri ve desenleri var. Şöyle yeşili gayet güzel. Bakın pipeti de zaten içinde. Şu şekilde. Bunlar da böyle 300 cc büyüklükte. Bir de şöyle mor rengi var. Gayet güzel duruyor. Şu şekilde bakın. Böyle hayvan figürlü, meyve figürlü, farklı farklı çileklisi de varmış. Bir de şöyle, bu da böyle karışık meyveli. Gayet güzel. 300 cc büyüklükte bu şekilde kulplu pipetli cam bardaklar. Fiyatları ise hemen bakalım. 5 lira 95 kuruş tane fiyatı. Yine yarın gelecek olan ürünlerden tuzluk, biberlik var. Her evin markasının bu şekilde bakın figürlü tuzluk ve biberlikler gayet güzeller şöyle. Bu böyle pandalı. Şöyle bir de şöyle penguenli var. Şu panda gerçekten çok tatlı duruyor. Hemen şu da böyle penguenli. Bunların böyle tane fiyatı 3 lira 95 kuruş. Gayet büyük ve güzeller. Bir de yine yarın gelecek olan ürünlerden mini mutfak gereçleri var. Bunlar da yarın geliyor. Soyacak var şu şekilde. Yan soyacak oluyor bu. Bir de rende var. Spatula var. Bakın bu şekilde bir soyacak var. Bu da böyle düz soyacak. Fırçası da var. Bunların da tane fiyatı 9 lira 95 kuruş. Bakalım başka var mı? Burada ise bakın pizza kesici, hamur kesici bu şekilde gayet güzel iş görüyor bu da. Evet, sadece bunlar geliyor. Şu gösterdiklerim. Tane fiyatları ise 9 lira 95 kuruş. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden şöyle tepsiler de var. Hemen göstereyim sizlere. Bakın şöyle çok güzel böyle yapraklı tepsi. Bunlar da yarın geliyor. Bunların da böyle tane fiyatları 22,5 lira. Gayet güzel. Baya büyük çünkü bunlar. Şu şekilde göstereyim hemen. 22,5 lira. Bir de şöyle yuvarlak olanları var. Bunlar böyle kaydırmaz tepsiler. Yuvarlak da şu şekilde. Bakın.
Bir de şöyle yapraklı var. Bunlar da güzel. 22,5 lira fiyatları var bunların da. Yine yarınki ürünlerden şöyle un eleği, bir de şöyle süzgeçler geliyor. Un eleği şu an yok ama şöyle bir süzgeç var. Bunlar da geliyor yarın. Fiyatları ise 7,5 lira. Şöyle göstereyim, gayet iyi. Hemen burada ise şöyle Metaltex markasının buzdolabı sebzelik matı geliyor. Bu da şöyle, bu da yarın gelen ürünlerden. Tane fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da. Bakın şurada yazıyor 12 lira 90 kuruş. Ve şöyle nem alıcı var. 500 gramlık diyor. Şu şekilde göstereyim bunu da. Bu da böyle nem alıcı. Fiyatı ise 24 lira 90 kuruş bunun da. Bakın yarın yine gelecek olan ürünlerden şöyle Sunny markasının çay makinesi geliyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Elektrikli çaycı olarak geçiyor. Yerli üretim. Fiyatı ise 299 lira Sunny markasının çaycısı. Hemen burada bakın Kiwi markasının bir de şöyle ütüsü var. Ama bu yarın gelecek olan ürünlerden değil. Yarın Arzum markasının seramik tabanlı ütüsü geliyor. 249 lira, şu an yok zaten. Ve Aprilla markasının dijital baskülü var bir de. Bu da yarın geliyor. Bunun da böyle fiyatı ise 85 lira. Şöyle dijital baskül. Ve Kiwi markasının şöyle plastik su ısıtıcısından geliyor yarın. Fiyatı ise 89 lira 95 kuruş. Hemen Arzum markasının bir de şöyle el mikseri geliyor. Bunun da fiyatı 159 lira. Bu şekilde bu da. Ve Kiwi markasının var tabii ki. Bu Kiwi markası da yarın gelecek olan ürünlerden değil. Fiyatı da yok zaten. Aprilla markasının şarjlı sakal kesme makinesi var. Bu da erkekler için. Fiyatı ise 99 lira 95 kuruş fiyatı. Şu şekilde. Bakın yine yarın gelecek olan ürünlerden çocuk tam fermuarlı polar üstler geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle erkek çocuğu için böyle bir siyah rengi geliyor. Sanırım evet siyah. Laciverte de dönüyor. Evet. Şu şekilde tam fermuarlı üstler geliyor. Polar bunlar. Bir de şöyle bakın ön tarafında da böyle cepler var. Kız çocukları için de aynı şekilde şöyle tam fermuarlı. 7-8 yaş için olarak söylüyor. Yaşlarını da şöyle belirteyim. Bunlar böyle 5 yaştan 12 yaşa kadar var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şöyle 5-6, 7-8.
9-10 ve 11-12 yaşlar var. Bilginiz olsun şöyle kız çocuklar için pembe, erkek çocukları için de şöyle lacivert geliyor. Bilginiz olsun. Gayet güzel görünüyorlar. Bunların fiyatları ise 39 lira 95 kuruş. Yine yarın gelecek olan ürünlerden şöyle yün yastık var. Şu şekilde bakın, küçük ev diyor. Fiyatı ise ne kadarmış? 79 lira 95 kuruş ve 50'ye 70 santim olarak geçiyor. Şu şekilde yün yastıklar. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden Gold markasının çift kişilik nevresim takımı var. Bu da bu şekilde. Bunun da böyle fiyatı 139 lira. Bakın bir de şöyle çok amaçlı çocuk sehpası var. Bu şekilde sizlere göstereyim, farklı farklı renklerde. Bakın mavi rengi, pembe rengi, gri rengi var. Çocuklar için böyle çalışma masası da olabilir. Gayet güzel etkinlik masası, sehpası. Fiyatı ise bakın 39 lira 95 kuruş. Hemen burada ise bakın Baby Turco'nun şu şekilde doğal bebek bezleri geliyor. Bunlar da ne kadarmış? 69 lira 95 kuruş. Böyle fiyat, şöyle numaralarına da bakalım. Şöyle 5 numarada 60 adet var. 6 numarada ise böyle 48 adet var. Bilginiz olsun. Fiyatları ise 70 lira. Ve yine yarın gelecek olan ürünlerden Fisher Price markasının sesli lazımlığı geliyor. Bakın bu da bu şekilde. Fiyatı ise 189 lira 95 kuruş. 190 liralık bir fiyatı var bunun. Böyle sesli lazımlık Fisher Price markasının. Hemen şurada ise bakın yer yapbozu var. Böyle Afrika haritası, Amerika haritası olarak geçiyor. Böyle yer yapbozu. Bunların da fiyatları ise 14 lira 95 kuruş. Ve burada ise yine çocuklar için şöyle sevimli araçlar var. Fiyatları ise 16 lira 95 kuruş. Bunlar da farklı farklı renkleri de var tabii ki. Hemen şöyle göstereyim sizlere bunları da. Bunlar da böyle şekilli hayvanlar, bebek kitapları olarak geçiyor. Şöyle iç kısmına da bakalım. Bakın bu da bu şekildeymiş. 7 lira 95 kuruş tane fiyatı. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde. Gayet güzel. Kavramlar karton kitaplar olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 7 lira 95 kuruş.
Hemen burada ise bakın çocuklar için peluş uyku arkadaşı geliyor. Böyle panda var, bir de ayı var. Hemen şöyle göstereyim, bakın şu ayı gerçekten çok tatlı duruyor. Bir de şöyle panda var. Bu da şöyle panda olanı böyle uyku arkadaşı olarak geçiyor. Fiyatları ise ne kadarmış? 54 lira 95 kuruş. Hemen oyuncak ana kucaklı bebekler var. Şöyle göstereyim. Böyle ana kucağı bebekler. Fiyatları ise 29 lira 95 kuruş. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Oyuncak bultak ev var. Bakın şöyle çocuklar için bunlar çok eğitici oluyor. Böyle bulup takmaları için. Şöyle farklı rengi de var tabii ki. Fiyatları ise 45 lira. Hemen oyuncak bebek çıngırağı var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 17 lira 95 kuruş. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Ve bir de şöyle yürüyüş arkadaşı var. Bunun da fiyatını şu an göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Bunların fiyatları ise bakın şöyle 24 lira 95 kuruş. Bunlar da böyle yürüyüş arkadaşı. Gayet güzel. Arkadaşlarım, yarınki gelecek olan bütün ürünleri sizlere erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.